Değerli dostlarım, değerli takipçilerim merhabalar. Yine bir hafta sonu ve yine bir video ile birlikteyiz. Anne bebek serisine devam ediyoruz. Hamilelik dönemindeyiz ve hamilelik döneminde en çok yaşanan sıkıntılardan bir tanesi bacaklarda oluşan varisler, ödem, şişkinlik ve bunlara bağlı olan ağrılar arkadaşlar. Bu şikayetler birçok hamilenin yaşadığı sıkıntılardan. Peki böyle bir durumda hamile bayan ne yapıyor? Nereye götürülüyor arkadaşlar? Kalp damar cerrahisine vesaire götürülüyor ya da herhangi bir doktora gittiğinde orası tavsiye ediliyor. Fakat e, bu dönemde herhangi bir varis ameliyatının yapılması mümkün değil. Ödemler, şişlikler ya da bu varis için herhangi bir ilaç önerilmesi de mümkün değil. Çünkü ilaçların hamilelik dönemindeki sıkıntıları, yarattığı sıkıntıları biliyoruz. Çok e, düşük dozda ağrı kesiciler, yani hamileliği etkilemeyecek tarzda ağrı kesiciler vesaire öneriliyor ama bunların dahi ciddi hamilelik döneminde hem anneye hem de çocuğa zarar var. Peki ne yapacağız bu dönemde? Hamileyi nasıl rahatlatabiliriz? Arkadaşlar bununla ilgili iki tane bitkisel içerikli ürün önereceğim. yüzde yüz bitkisel içerikli bu iki üründen bir tanesi bacak jeli. Bir Türk firmamızın, otuz yıllık bir Türk firmasının e, bitkisel bir ürünü arkadaşlar, bir jeli. E, bu jelin şöyle bir özelliği var. Almanya'da yapılan klinik testlerinde altı hafta düzenli olarak bilekten dize kadar kullanıldığında ovaller şeklinde sürülüyor, yediriliyor. altı hafta düzenli kullanıldığında damarlar yüzde doksan ila yüzde yüz on arasında iyileşiyor. Yani o diş çeperleri vesaire iyileşiyor. Betonlaşmış kan varsa o kan da ne yapıyor? altı hafta içerisinde tekrar dolaşıma katıyor. Bu çok önemli konulardan bir tanesi. E, tedaviyi hızlandıracak, yani varis tedavisini hızlandıracak en önemli ürün bence. Ben, bence de Türkiye'deki tek ürün, dünyadaki tek ürün diyebilirim arkadaşlar. Evet, bu ürünü sürdüğünüzde damarları hem tedavi ederken aynı zamanda şişlik ve ödemleri de ne yapacaksınız? Azaltacaksınız. Buna takviye olarak bunun kardeşi diyorum ben. Propolis krem arkadaşlar. Yine aynı firmanın, otuz yıllık bir firmanın e, müthiş bir formülü arkadaşlar. Propolis krem. Propolis haricinde on tane bitki ekstraktı var. Onun için herhangi dışarıdaki herhangi bir propolis kremden bahsetmiyorum arkadaşlar. Bu propolis kremi de ne zaman kullanıyoruz? Bacak jelini sürdük. beş dakika geçti, jel emildi arkadaşlar. beş dakika sonra yine bilekten dize kadar bu kremi sürüyoruz. Ee, bu kremi sürdüğümüz andan itibaren bu kremde o bölgede oksijeni on kat arttırdığı için hem hızlı şekilde ağrıyı geçirecek hem de yine o bölgedeki iyileşmeye destek olacak. Şimdi bu iki tane ürünü, bu iki tane muhteşem ikiliyi e, düzenli şekilde bayanlarımız, hamilelerimiz arkadaşlar çok rahatlıkla, gönül rahatlığıyla kullanabilirler. E, çok faydasını görecekler. Peki biz bu ürünlere nereden ulaşacağız? Ben videonun altına güvenli alışveriş yapacağınız linkleri bırakacağım. Benim e-ticaret mağazam, güvenli alışveriş yapabilirsiniz ama bu videoyu birçok arkadaşımız da sizlerle paylaşabilirler. Onlara da dönüş yaptığınızda onlar da, onlar da güvenli alışveriş yapacağınız linkleri size göndereceklerdir. Ürünler elinize geldiği andan itibaren de tekrar bize dönüş yapın mutlaka. Nasıl kullanacağınız yönünde tekrar size bilgi aktaralım. Videoma beğeni bırakmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bu videoyu mümkün olduğu kadar çevrenizde paylaşın.
Hem tüm bayanların bu konuda bilgi sahibi olması hem de tüm ebeveynlerin bu konuda bilgi sahibi, sahibi olması oldukça önemli. Sağlıcakla kalın diyorum.